Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz güzel kurabiyelerden yapacağız. Bunlar çikolatalı kurabiyeler. Ben bu tarifi ilk önce Görkem Karman'da görmüştüm. Tabii onun verdiği tarifi uyguladım. Kendi damak zevkime göre birazcık değiştirdim. Bugün benim en son beğendiğim halini paylaşıyor olacağım sizlerle. O zaman hadi yapmaya başlayalım. <laughs> Benim böyle bir defterim var. Bunu çok önceden almıştım aslında ama kullanmaya başlamamıştım. Karantina sürecinde bunu da kullanmaya başladım. Hazır şu an evdeyken denk geldiğim tarifleri deneyip beğendiklerimi bu deftere not alıyorum. Şu an çok fazla tarif yok ama eminim ki süreç içinde artacaktır. Hemen kurabiyemizin tarifini açalım. İşe ilk olarak fırınımı açmakla başlıyorum. Evet, alt üst ayarda 170 derece fırınımı açtım. O biz kurabiyeyi hazırlarken ısınmış olacak bu şekilde. Önce malzemeleri söyleyeyim. Zaten şuraya da bırakıyor olurum. Ben malzemeleri bu şekilde hazırladım yaparken daha kolay olabilmesi için. 1 çay bardağı toz şeker, 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı nişasta, 1 yumurta, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım paket kabartma tozu, 2 su bardağı un. Kurabiyeyi neli yapmak istediğinize göre siz farklı malzemeler tercih edebilirsiniz. Biz bugün çikolata ve ceviz kullanıyor olacağız. Böyle boş bir kabımı önüme aldım. İlk olarak toz şeker ekliyorum. 1 çay bardağı toz şeker. Ve üstüne tereyağını ekliyorum. Ben bu tereyağını bu videoyu çekeceğimi bildiğim için sabah çıkarmıştım. Yani oda sıcaklığında birazcık beklemiş olması gerekiyor. Bunu da ekliyorum. Hatta benimkiler bayağı bir erimiş. Şimdi çırpmaya başlayabiliriz. Evet, tereyağı ve toz şekeri çok güzel bir şekilde karıştırdım. Size de zaten kıvamını gösterdim. Bu kıvam gerçekten yeterli. Şimdi içine yarım çay bardağı nişasta, bir yumurta ve son olarak 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Siz yağ olarak ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı tercih ediyorum. Tamam, bunu da ekledik. Ve tekrar çırpmaya başlıyoruz. Son olarak içine kabartma tozunu ve unu ekleyeceğiz. Ben böyle unu bu şekilde ayarladım. 2 su bardağı un var burada. Şimdi yavaş yavaş eleyerek içine ekliyorum. Hepsini aynı anda eklemiyorum. Birazını ekledim. Şimdi çırpayım biraz.
Unun kalanını ekledikten sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. O yüzden şimdilik bunu kaldırıyorum. Bununla işimiz bitti. Bu arada ben kabartma tozunu unun üstüne elemiştim zaten. O yüzden ikisini birlikte eklemiş oldum. Şimdi güzelce yoğurmaya devam edelim. Hamurumu şimdi dinlenmeye bırakıyorum ve ben içine koyacağım çikolataları ve cevizleri hazırlayacağım. Siz bu hamuru hazırladıktan sonra içine istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. İsterseniz cevizli tarçınlı yaparsınız, isterseniz çikolatalı yaparsınız. Ben bugün çikolatalı yapacağım. Ben daha önce fındıklı çikolatayla denemiştim. Gerçekten çok güzel olmuştu. Sadece sütlü çikolatayla da denemiştim, bitter çikolatayla da denedim, bademliyle de denedim. Yani ben bütün çikolataları denedim ama bence en güzel portakallı bademli beyaz çikolatayla sütlü çikolata birleşince oluyor. Bu kombinasyonu dün denedim ve herkes çok beğendi. O yüzden bugün tekrar bu şekilde yapacağım. Bu arada siz isterseniz tabii damla çikolata da kullanabilirsiniz. Ben bunları böyle küp küp, küçük küçük, artık siz nasıl severseniz, ben bu şekilde seviyorum. Kesiyorum. Şimdi sütlü olanı da keselim. Bunlar da tamam. <laughs> Şöyle göstereyim size. Benimkilerin büyüklükleri bu şekilde oldu. Bunları da diğer çikolataların yanına ekliyorum. Son olarak ceviz. Aslında yaptığınız kombinasyona bağlı. Eğer fındıklı çikolatayla yaparsanız belki ceviz koymanıza gerek yok ya da sevmiyor da olabilirsiniz. Ben birazcık ceviz eklemeyi de seviyorum. Daha önceden cevizleri bu şekilde kırdım. Böyle 3 tane cevizi alıp bunları da kesiyorum. Siz isterseniz bunları rondodan da geçirebilirsiniz ama ben rondodan geçirdiğimde çok fazla küçük oluyor. Onu sevmiyorum. Böyle kurabiye yerken birazcık ağzıma gelsin cevizler istiyorum. Ondan biraz böyle büyük büyük bırakacağım.
Bu da tamam. Cevizlerimizi de kestik. Dediğim gibi ben çok fazla küçültmüyorum. İsterseniz bunları rondodan da geçirebilirsiniz tercihinize göre. Ben bu şekilde yaptım. Bunları da çikolataların üstüne ekliyorum. Tamam, kurabiyenin iç malzemesi de hazırlanmış oldu. Şimdi gidip dinlenen hamurumu yanıma alıyorum. Fırın tepsimi de yanıma aldım. Böyle yağlı kağıdımı da hemen sereyim. Tamam. Şimdi hamurun içine bu iç malzemeyi ekliyorum. Biraz yavaş yavaş ekleyeceğim ki yoğurdukça homojen bir şekilde dağılabilsin hamura. Tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. <laughs> Tamam, iç malzemeyi de hamurun içine ekledik. Şu anda hazır. Şekil verip fırına göndereceğim. Ben top top yapıyorum. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Büyüklüğü de size kalmış. İlk yaptığımda birazcık büyük toplar yapmıştım. O zaman böyle bir tane yediğinde direkt doyuyorsun. İkinciyi yemiyorsun. Daha sonra yaptıklarımda daha küçük küçük toplar yaptım. O daha çok hoşuma gitti. O yüzden yine bugün o şekilde yapacağım. Küçük küçük. Tamam, şekil verme işlemimiz de bitti. Bunları şimdi fırına vereceğiz. Tamam, şimdi kurabiyeleri fırına attım. Onlar önceden ısıtılmış fırında 170 derecede 16 dakika kadar pişecekler. 16 dakikada gerçekten kıvamı çok güzel oluyor. Zaten çıktıktan sonra gösteririm. Ama siz biraz daha kıtır kıtır sert seviyorsanız dakikayı arttırabilirsiniz. Ben bu şekilde seviyorum. Şimdi onların pişmesini beklerken ben biraz mutfağı toparlayayım. <laughs> Çok az kaldı. Onlar pişerken bu arada çimler biçilmeye başlandı. O yüzden size sesi geliyorsa kusura bakmayın. Umarım çok fazla gelmiyordur. Bakalım ne kadar var. Son 10 saniye. <laughs> Ben gördüğünüz gibi üstlerine birazcık toz şeker serptim. Bu şekilde yaptığımda yerken böyle daha kıtır kıtır, daha tatlı bir tadı oluyor. Ben o tadı çok seviyorum. Siz isterseniz pudra şekeri de serpebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Evet, şimdi kurabiyelerimizin soğumasını bekleyelim. Onlar oda sıcaklığına gelene kadar biraz daha pişmeye devam edecekler. Soğuduktan sonra bir tabağa servis ederiz. <laughs> Kurabiyelerin soğumasını beklerken ben kendime bir kahve yapayım. <laughs> Evet, kurabiyelerimiz bitti. Keşke size şu an kokusunu anlatabilsem. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Söylemeyi unuttum. Ben bu kurabiyeleri daha önceden yaptığımda içine Dr. Oetker'in acı badem aromasından koymuştum. Ama bunu eklerken gerçekten çok dikkatli olmanız gerekiyor. Böyle yarım çay kaşığı falan yeterli oluyor hepsine. Ben bu sefer kullanmak istemedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biliyorum çok zor bir şey yapmadık ama bu kurabiye gerçekten çok güzel bir kurabiye. Yani diyette olanlara diyetini unutturuyor. Ben yemem diyenlere böyle dörder beşer tane yediriyor. Gerçekten emin olabilirsiniz buna ve yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu benim dediğim gibi 8 ya da 9. yapışım falan ve her tadım eve geldiğinde ne olur tekrar yapar mısın diye rica ediyor. Ben de tekrar tekrar yapıyorum ve muhtemelen yapmaya da devam edeceğim. Bakalım bu seferki kurabiyeler tezgahta ne kadar dayanacak? Ben 2 gün süre veriyorum. Hatta o kadar bile olmayabilir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup sonraki videolardan haberdar olmak için zile basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.